Yerlere sinmiş kan ve barut. Temizlenir mi bilmem. Burası yangın. Ne varsa yaşama dair her şey yalan. Ölmekte, yaşamakta, kucaklaşmakta, koklaşmakta. Karanlığın olduğu toprakta ay ışığını arıyoruz. Tek tük çıkıyor olsa da ince sesimiz, çığ gibi büyüyecek yumruğumuz. İndireceğiz namertlerin böğrüne. Adaletin ve halkın terazisini dünyanın şekline kavuşturacağız. Özgürlük yolunda ilerliyoruz. Hücre, zindan fayda değil. Sonunda gemimizi eşitlik limanına demirleyeceğiz.